Sağlayıcı olarak nasıl kayıt olabilirim? Teknik ustam nokta com adresine giriyor, giriyoruz. En alt kısımda sağlayıcı olarak kayıt olun butonuna tıklıyoruz. Çıkan ekranda sağ taraf kısmındaki formu dolduruyoruz arkadaşlar. Vergi levhamızdaki ünvan kısmını buraya yazıyoruz. Bizimki demo olsun. Demo Limited şirketi. Aralarına nokta koyuyoruz. Mail adresini yazıyoruz. Bizimki bilgi upbing nokta com. Bulunduğumuz bölge Türkiye. Türkiye yazıyoruz. Herhangi bir numara yazmıyoruz. Kendimize ait numara işliyoruz. Adres kısmında açık adres yazıyoruz. Bu bilgileri doğru yazmak gerekiyor. Çakmak Mahallesi, Selvi Caddesi, No bir, Taksim sekiz, Ümraniye, virgül İstanbul. Bilgileri doğru yazmak gerekiyor çünkü sistem yoksa onaylamaz. Arkadaşlar bunu söyleyeyim. Şirketimize ait logomuzu işliyoruz. Bizim logomuz bu. Logo eklerken dikkat etmemiz gereken şey şu: görüntü biçimi, yani uzantısı JPEG, P N G ve JPEG, J B L, GIF boyutu da olabilir. Maksimum iki megabayt. Görüntü oranı bir nokta bir. Eğer ki irtibat bir kişi bilgileri aynı ise aynı kutucuğunu seçebiliyoruz. Aynı değilse isim, soyisim, kişiye ait telefon numarası ve mail adresi. İleri diyoruz. Burada bölge kısmı var. Türkiye seçiyoruz. Şu haritanın üzerindeki kısma tıklayarak bulunmuş olduğumuz adresi buraya yazıyoruz. Bizimki Çakmak Mahallesi, Selvi Caddesi, No, No bir.
Çıktı. Evet, doğru. Anlayabiliyoruz. Şu kırmızı ikonun üzerine bir kere tıklıyoruz. Koordinatları almak için. Geldik kimlik türüne. Pasaport mu? T C kimlik numarası mı? Nüfus cüzdanı mı? Sürücü bir ehliyeti mi? Lisans belgesi mi? Yani bir mesleki kuruluştan sahip olduğumuz bir ticaret lisansı veya da İ T O K dediğimiz ticaret odası kayıt borsasından, odasından aldığımız belge mi? Biz kimlik bilgilerimizle devam etmek istiyoruz. Ve burada Türkiye Cumhuriyeti vatandaşın bize vermiş olduğu on bir rakamlı sayı işlemi gerekiyor. Yani T C'nizi. Buraya fotoğrafı ekliyoruz. Yani nüfus kimlik numaramızın ön ve arkası. Ben şimdilik önümü yükledim. İleri diyoruz. Hesap bilgileri kısmından mail adresimiz ve sisteme giriş için şifremizi belirliyoruz. Doğru yazıp yazmadığımızı kontrol edelim. Demo için ben birden sekize kadar ekledim. İleri diyoruz. Komisyon tabanlı. Komisyon tabanları sağlayıcılar yüzde seksen kazançlı, uygulama yüzde yirmidir. Yani uygulamanın kazandığı sistem komisyon düşüktür. Tamamla diyoruz. Sistem bütün işlem girmiş olduğumuz bilgileri dataya aktarıyor. Yani yöneticiye aktarıyor. Başarılı bir şekilde kayıt olduk. Artık bilgilerimiz kontrol edilerek e, yönetici tarafından onay geldiğinde mail ve S M S olarak sizin tarafınıza gönderilecektir. Geldikten sonra zaten mail adresimiz ve belirlemiş